Allah var demek yeter mi? Sual. Bazıları bütün ömürlerini Allah'ın varlığını ispat etmekle geçirmekte, asıl maksat iman olduğuna göre, Allah'ın varlığını ispatla uğraşmak, ibadetle, fıkıh ilmiyle meşgul olmaktan daha iyidir diyerek, her zaman bitkilerin, insan ve hayvanların anatomisini incelemek suretiyle, imanı kuvvetlendirmek gerektiğini söylüyorlar. Allah'a inanan insan için Devamlı bunlarla meşgul olmak uygun mudur? Cevap: Asla uygun değildir. Allah'a inanan kimsenin Allah'ın sıfatlarını da bilmesi gerekir. Bilmezse veya yanlış bilirse Allah'a inanmış sayılmaz. Allahü Teala'ya sıfatlarıyla inanan kimsenin kendisine gereken ibadet bilgilerini öğrenmesi farz olur. Fıkı bırakıp da Allah'ın varlığını ispatla uğraşması çok yanlıştır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, imanın sermayesi fıkıhtır. Fıkıh ilmi her Müslümana farzdır. Dinin temel direği fıkıhtır. Fıkıh ilmi ise, nakli esas alan doğru bir ilmi hal kitabından öğrenilir. Bir Müslümanın imanını ehl-i sünnet itikadına göre düzelttikten sonra, imanın gereği olan amellerini ilmi hale uygun yapması gerekir. Ayrıca, imanını tehlikeye düşürecek iş ve sözlerden de uzak durmalıdır. Çünkü iman ne kadar kıymetli ise zıddı olan küfür de o kadar kötüdür. İman bilgilerini anlatan kelam ilmini akıl ve nakille ispat edecek ve sapıklara, dinsizlere anlatacak kadar okumak farz-ı ayın olup bundan fazlasını öğrenmek ancak din alimlerine gerekir. Başkalarına caiz değildir. Başkaları bu ilimle meşgul olursa batıl yollara kayar zındık olur. İslam alimleri buyuruyor ki ilmi kelamla uğraşıp sapıtmak yanında büyük günah işlemek hafif kalır. Ehli sünnet itikadını iyi öğrenmeden önce ilmi kelamla uğraşmanın zararı bilinseydi kelam ilmiyle uğraşmaktan aslandan kaçar gibi kaçınılırdı. İmamı Şafii. Kelam ilmiyle uğraşan hep şüphe içindedir. İmamı Ahmet. Resulullah fıkı teşvik etti, kelamı men etti. Hadika. Fıkı öğrenmek her Müslüman'a farzı ayındır. İbni Abidin. Tasavvuf sayesinde iman sağlamlaşır, şüphe getiren tesirlerle sarsılmaz. Akılla, delil ve ispatla kuvvetlendirilen iman böyle sağlam olmaz. İmamı Rabbani. İman bilgilerini ihtiyaçtan fazla öğrenmek caiz değildir. Bid'atlerin yayılmasına sebep olur. Hindiye. İbn Sakka isimli bir alim her şeyi akılla ispata kalkardı. Akla çok önem verirdi. Allah'ın varlığını, birliğini 99 delille ispat ederdi. Zamanla aklının almadığı konularda çıktı, şüpheleri arttı. Bocalamaya başladı. Nizamiye medresesinde vaaz eden Yusufi Hemedani Hazretlerine bir şey sordu. O da, otur, senin sözünden küfür kokusu geliyor buyurdu. İstanbul'a elçi olarak gidince Hristiyan oldu. Hristiyan olduktan sonra da yüz delille Allah'ın üç olduğunu ispata kalkıştı. Bir kimse Allah'a ahiret gününe inansa, peygamberlerden sadece birine inanmasa kafir olur. Çünkü Allahü Teala kendisine inanmaktan başka bütün peygamberlere inanmak gerektiğini bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, onlar sana ve senden önce gönderilen kitaplara ve peygamberlere ve ahiret gününe iman ederler. Bekara Suresi 4. Ayeti Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i açıklayarak imanı şu şekilde tarif etmiştir. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim onun kulu ve resulü olduğuma şehadet etmektir. Amentü'deki altı esastan birini inkar eden kafir olur. Sadece Allah var demek kafi değildir. Gayrimüslimlerden de Allah var diyenler çoktur. Mümin olmaları için bütün peygamberlere inanmaları gerekir. Yahudiler ve Hristiyanlar Muhammed aleyhisselama inanmadıkları için kafir oldular. Bir Müslüman da Amentü'de bildirilen altı esastan birini, mesela kaderi inkar etse kafir olur. Bütün iyi amelleri yok olur. İman esasları Allahü Teala'nın kesin emridir, olmazsa olmazlardandır.